Evet. Arkadaşlar selam. Ben Özgür. Yeni bir videoda yine beraberiz. Beni takip eden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Güzel olumlu mesajlar alıyorum. Övgü dolu sözler için çok çok teşekkür ediyorum takipçilerime. Arkadaşlar bugün ayın 30 Mart ve bıraktığımız gibi en son bakiye 15.329 dolar olarak gözüküyor. Euro dolar paritesinde uzun vadede bugün tacirler düşüş yönünde %63 gibi. Bir de TR Investing.com'dan bakalım. Investing.com'da da Euro dolar paritesi şu an için ayı pazarı düşüş yönünde. 5 dakikalıkta güçlü sat yönünde, diğer yönlerde öyle. Diyorlar ki arkadaşlar bu 25 dolardan aşağı bir yatırım yapamıyoruz. Arkadaşlar turbo seçeneğine tıklayacaksınız. 60 saniye yöntemi turbo açılacak burada. Bakın açıldı. Orada 5 dolarlık yatırım olabilir. Şu güzel görmek adına alttaki seçeneği bir arkadaşım uyarmıştı, ona çok teşekkür ediyorum. Abi göremiyoruz. Bunu alttakini ayarlasana demişti. Ben de onu yaptım şu an. En son bakiyemiz 15.329 dolar. Bunu teyit ediyoruz ve şu an yatırımımıza satım yönüne doğru 5 dolarlık yatırımımızla başlıyoruz arkadaşlar. 2 saniye içinde vazgeçebiliriz. 1, 2, vazgeçmedik ve şey açıldı. Takas açıldı arkadaşlar. Bu arada bir taraftan da çayımızı yudumlayalım ve işlemin sonuçlanmasını bekleyelim. Takas karşılığı %71 ödeme teklif ediyor firma arkadaşlar. Yani eğer bu takasımız normal güzel gelecekse doğru bir şekilde 8.55 dolar alabileceğiz. Bu işlemin ters gitme olasılığına karşı diğer bir adımı ayarlayalım. Bazı arkadaşlar buradaki pozisyon sonuçlanmadan hemen yatırıma giriyorlar ama arkadaşlar son ana kadar her şey değişebilir. Beklemekte fayda görüyorum. Ben buradaki yazıyı görmeden yukarıdan işlem yapmıyorum. Bir puanla kaçırmış olabiliriz. Evet, şu an kaybeder bir pozisyon ama son anı beklemek lazım. Kazandık. Evet, bakiyemiz biraz arttı. 29 dolardı. 329 dolardı. 32 dolar oldu. 3 dolardan küsür biraz fazla kazanmış olduk. Şimdi tekrar ilk adıma tekrar dönebiliriz. Arkadaşlar soğukkanlı olmak gerekir diyorum her zaman. Ve asla hani kaybetmekte sizi çok büyük zora düşürecek paralarla yatırıma da girmemek lazım diye de ekliyoruz. Saatlerce başında kalmak çok doğru bir yöntem değil.
Kazançlarımızı yaptıktan sonra uygun pozisyonlarda çıkıp gitmekte fayda var arkadaşlar. Şu an yine yeşille pozisyonumuz açıldı. Buradaki rakamların çok hızlı değişmemesi, dönüşmemesi bizim için önemli olacak. Çok değişken olmamasını bekliyoruz. Tekrar diğer pozisyonu ayarlıyoruz şu an. Eğer bu pozisyon kaybederse diğer bir adıma geçmiş olacağız. Her bir 4 adımı bir pozisyon sayıyorum arkadaşlar. Bazen diyorlar ki hocam bazen kaybediyorsun kırmızıları. Bunun başarısı nerede? Bunun başarısı 4 adımı birden hesap etmektir arkadaşlar. 4 adımda ben kazanmaya çabalıyorum. Çalışıyorum. Bakın şimdi bu pozisyon kaybetti. Hazır halde duruyoruz. Kaybetti yazısını görür görmez hiç beklemeden hızlı bir reaksiyon gösterip diğer adıma geçiyoruz. Şu an diğer pozisyonumuz açıldı. Bu arada Investing konumunda bir bakalım ne durumda diye. 5 dakikalık halen güçlü sat göstermekte. 15 dakikalıkta böyle ayı pazarı yönünde. Bu pozisyonumuz 202'ye 206 şu an. Bunun düşmesini bekliyoruz bu tarafa. Ama düşmezse her ihtimale karşı buradan 50 dolarımızı da biz ayarlayalım. Şu an başa baş gidiyor arkadaşlar. Biraz daha gevşeme yaparsa 20 dolarımıza karşılık 34 dolar, 34.2 dolar alabileceğiz. Burada olduğu gibi şu an gevşemeyi yaptı. Gerekli gevşemeyi yaptı. Son 4 saniye doğru ilerliyoruz. 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar bu gerçek bir yatırım videosudur. Bu firma demo hizmet kabul etmemekte. Biliyorsunuz ve defalarca video çektim. Hani insan bir tanesini iki tanesini tutturur da der insan bu kadar üst üste videoda da olmaz der. 15.341 dolar. Başlangıçtan itibaren kaç? 29 dolar vardı. 15.329 dolarda 12 dolar küsür 13 dolar daha bir bu taraftayız arkadaşlar. İlk adıma tekrar dönmekteyiz. Yani hani bir tanesini insan tutturur, denk getirir, iki tanesini denk getirir, tutturur. Yani en azından arkadaşlar şunu onaylayayım pardon. Yani yöntemin çalıştığını en azından para kazanılabildiğini defalarca videolarda gösterdim. Kanıtladığıma inanıyorum arkadaşlar bunu. Benimle beraber siz de yatırımı izliyorsunuz. Yine bir arkadaşlar şey açtım şu an. Ters gitme ihtimaline karşı yine bir 20 dolar oraya yerleştirelim. En azından onu yaptığıma inanıyorum arkadaşlar. Şöyle Yani isteyenler yatırıma girebilir. Yatırıma girdikleri takdirde kazanabilirler. İstemeyen işte videolarda görüyorsunuz arkadaşlar. Girmeyebilir. Herkesin kendi özgür iradesi. Ben kendi yatırımımı sadece sizlerle YouTube üzerinden paylaşıyorum. Herkes YouTube'da bir şey paylaşıyor. Ben de bunu paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım kazanmanıza ben sizin bir vesile olabilirim. Çünkü ben gördüğünüz üzere kazanıyorum. Yine burada kazandığı yazısını beraberce izleyeceğiz. Kazandı. 5 dolara karşılık 8.55 dolar kazanmış oldu. 15.345 dolara yükseldik bu arada. Bu ne demek? 329 dolardan sonra 16 dolar kazanmış oldu. Tekrar 5 dolarlık pozisyonumuzu şuradan şey yapalım arkadaşlar. Mouse'da birazcık problem çıkarıyor bu ara. Evet, 5 dolarlık yatırıma tekrar başlamış olduk. Onayladık. Önemli olan böyle bir trend yakalamaktır. Sakince trendi yakaladıktan sonra bir miktar kazanana kadar 50 dolar, 100 dolar, neredeyse 200 dolar duruma göre bunu götürmemiz lazım. Sonra kalkmamız lazım arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Kaldıkça çünkü insan refleksleri de gevşiyor, sinirleri de gevşiyor. Ondan sonra sıkıntı baş gösterebiliyor. Diğer pozisyonumu ayarlıyorum. Bunun şuradaki hocam arkadaşlar özür dilerim atağın yavaş olmasını istiyoruz. Yani bazı videolarımda görmüştünüz arkadaşlar. Çok hızlı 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 değişken şeyler oluyor. Numaralar çift çift atıyor. Bunlar sıkıntılıdır. Hiç girmeyin diyorum. Bu yöntemi anlattığım halen indirmeyen varsa e-kitapta da yazdım. Ücretsiz paylaşıyorum sizinle arkadaşlar. Şu an bu pozisyonumuz evet, kaybetti. Diğer adıma doğru geçmek durumundayız. Kaybetti yazısını gördük. Uygulamayı hiç beklemeden alttaki yazıda kaybolmadan girmiş olduk. 198'e 200 buradaki rakamın gevşemesini şu an yine bekliyoruz. Tekrar güzel mesajlarınız için çok teşekkür ediyorum. Takipçiler için çok teşekkür ediyorum. Sabaha kadar izliyoruz abi videolarını. Çok keyif alıyoruz anlatımından diyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu olaylara girseler de girmeseler de en azından YouTube'da abone sayımı da oldukça fazla arttırdım. Binleri geçti şu an. Bundan dolayı da çok memnunum ve daha da arttırmayı düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlarınıza önerirseniz daha da çok sevinirim. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar bununla ilgili. Sağ olun, var olun. Şimdi bunun ters gitme ihtimaline karşı yine bir şunu ayarlayalım. Gevşemesini bekleyelim. İnşallah gevşer, diğer adıma gerek kalmayabilir ama yine de her şeyi göz önüne getirmemiz lazım. 198 şu an bağlı çıkabilir. Aynı parayı iade edebilir. Kaybedebilir.
Bağlı çıktı nitekim. Biz o zaman 20 dolarla tekrar aynı hamleyi tekrar edelim. Şu an koyduk. Aynı hamleyi şu an tekrar ediyoruz. Az evvelki bağlı çıktığı için gevşeme yaptı. Umarım böyle gevşeyerek devam eder. Aynı şeyi tekrar ettik. Çünkü parayı tekrar iade etti. Her ihtimale karşı şunu hazır tutayım şurada. Ve bunun böyle bitmesini bekleyelim. 27'ye 26 diye. Arkadaşlar umarım tekrar çıkıp da bizi endişelere sevk etmez. Bir el ayak koordinasyonu da sanki arkadaşlar bu işte şey. Hani insan bir sahaya girince sahayı bir tanıması gerekiyor. Kendi sahasında oynayınca daha da iyi oynuyor ya futbolu. Onun gibi bir şey. Buralara bakmak, opsiyonları açmak. Yani bu işte hani gördüğünü bile yaparken bile biraz insan antrenman yapmak istiyor. İşte kazandı. Geldi paramız. 15.354 dolar. 15.329 dolardı zannedersem. 29, 30 desen 25 dolar oldu kazancımız şu an. Bir pozisyon daha gitmek istiyorum arkadaşlar. Sıkmak da istemiyorum sizi. Gerçi keyifle izliyorsunuz, sağ olun. Mesajlarınızdan anlıyorum. Allah razı olsun ama bir pozisyon daha böyle sizinle gitmek istiyorum. Sonuçları tartmak adına. Dediğim gibi bir el ayak koordinasyonu, göz alışkanlığı, bunlar hep önemli olan şeyler. Bazen insanlar giriyorlar, hemen daha tabloyu paneli tanımadan bazı kayıplar yaşayabiliyorlar. Bu olabilecek bir şey. Ayarladık. Bir puan gerideyiz şu an. 186'ya 192 şu an çıktı. İş biraz zorlaştı. 20 dolarla devam edeceğiz. Şu an hiçbir adımda kaybetmedik. Yani arkadaşların yanlış bildiği şey o. Şunu kaybediyoruz evet. Ama ben 4 aşamalı bir paketten bahsediyorum. Her biri bir adım sayılıyor. O 4 adımda salim çıkmak önemli. Arkadaşlar. Bakalım 20 dolarımıza herhalde gideceğiz şu an öyle gözükmekte. 2, 1, 0. Onaylanıyor ve kaybetti. Maalesef. Şimdi gireceğiz. Uyguladık. Onayladık.
194, 194. Şuranın düşmesini, geri gelmesini beklerken diğer aşamayı bir ayarlayalım. Ne olur ne olmaz diye. Her şey olabilir. 4 pakette kaybetmek istemiyoruz. Her biri bir aşama sayıyoruz. Yoksa bu kayıp olabilir elbette. Şimdi 20 dolar, 34 dolar alırsak eğer, daha önceki 5 doları da çıkarsanız 25 dolar, 9 dolar kar etmiş olacak. Yani mantık bu şekilde işliyor ama bayağı şu an yükselişe geçti. Fırtına gibi bir yukarı çıkış oldu. 50 dolar koymamız büyük bir ihtimalle mevzu bahis şu an. Bakın 194, burası 238 arkadaşlar ve 6 saniye kaldı. Dolayısıyla 50 dolara gideceğiz. Bakalım. 0 kaybetti. Üçüncü adıma giriyoruz. Onaylanıyor. Şuradan hemen 50 doları sunucu hatası meydana geldi arkadaşlar. Bir kaydı durdurup tekrar döneceğim. Şeyi de arada kaydırmış olduk. Arkadaşlar tekrar döndük. O pozisyonu sunucu hatasından dolayı sıkıntı oldu. Şeyi kaybettik yani o aşamaların arka arkaya olması gerekiyor. Şu an ne yapsak da onu tekrar getiremeyeceğiz. Kötü oldu bizim için. Sunucu hatası oldu. Tekrar ilk adıma dönmek durumundayım. Çünkü bu pozisyonu kaybettik bir şekilde de. İşte bakalım sunucu hatası yine olur mu? Şu an oldu ama şeyi kaybettik arkadaşlar. Yani o 20 doları orada, hatta önceki 5 dolarla beraber kaybetmiş olduk. Araya bazen böyle sunucu hataları girebiliyor. Kötü oldu. Yoksa şu an kazanmış olacaktık. Tekrar paramızı bakın ilk başladığımız yerdeyiz. Sunucu hatasından bir kesiklik yaşamamız. Orada güvenip tekrar giremedim 50 dolarla çünkü pozisyon yarıda kaldı. Adımların arasında hiç boşluk olmaması gerekiyor. Risk olurdu. Dolayısıyla ilk adıma tekrar dönmek zorunda kaldım. Yine de başladığımız yerden yukarıda olacağız arkadaşlar kapatınca. Umarım öyle olacak. Bundan sonrası biraz durdurup durdurup yapacağım. Çünkü zaman geçti. Bunu kazandık arkadaşlar. Kesin bir şey.
Burada kazandık ve şu an 4 dolar gibi gözüküyor. Çünkü baştaki o 25 doları kaybettik. Araya kesinti girdi. Gözünüzün önünde arkadaşlar. Burada gördünüz siz de. Devam ediyoruz. Biraz moralim bozuldu çünkü arayı kesmek istemiyordum arkadaşlar. Arada 4 adımın arasında boşluk olmaması gerekiyor. Şimdi durdurup açacağım arkadaşlar. Sıkmayalım. Son 10 saniyede tekrar açtım. Şu an kaybeder bir pozisyonda ilk adımdan sonra. Arada boşluk olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bakın bekliyoruz burada bitmesini ve bir direkt girmemiz lazım. O an onaylanıyor ve kaybetti. Bu 20 dolar atacağım şimdi. Hiç yapmadan sakince ilerliyoruz. Bunu da kırmızıyla açtık. Sonunda tekrar döneceğim, geleceğim arkadaşlar. Son 7 saniye de açtım. Ve son 7 saniye düzene gidecek mi derken geldi gitti bir 7 doları hazırlamıştım yukarıda. Şimdi bakacağız. Bu da kaybetmiş olabilir. Bağlı çıktı yine. Teminki gibi. Bu demek oluyor ki ben 20 doları bir daha buradan girmek istiyorum. Bağlı çıktığına göre onayladım ve tekrar bekliyorum. Aynı pozisyona tekrar girdim. Şimdi az sonra saniyeler bitmeye yakın döneceğim arkadaşlar. Arada sunucu hatası olmasaydı güzel yerlerde olacaktık arkadaşlar. Yine de başladığımız yerden ilerideyiz. Ama bunu bir kar ettirene kadar ben devam etmeye mecburum. Bu videoyu tamamlayacağım. Sunucu hatası olmasa tabii çok çok daha iyi olacaktı. Arada kesilmiş oldu ama yine de başladığımız yerden daha ilerideyiz ve kârdayız. Bunu en azından göstermiş ve kanıtlamış olacağım. Kaçıncı pozisyondur açıyoruz. Evet, bu da kazanan bir pozisyon oldu. 14 dolarımızı kenara attık ama önceden 5 dolarda kayıp vardı adımda. 9 dolarlık kar etmiş oldu pozisyon. 342'ye tekrar geldik. 29'da başlamıştık. 13 dolar ilerideyiz. Baştan bir biliyorsunuz 25 dolarda öyle kaybettik. Sunucu hatasından ötürü. Arkadaşlar onlara da şahit oldunuz siz. 5 dolar bastık ve başladık. İşte abi siz sabaha kadar izliyoruz diyen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Bana yoldaş oldukları için ben de onların yoldaş olmaya çalışacağım. Bu videolara devam edeceğim. Beni takip ettikleri müddetçe. Beni izlemeye lütfen devam etsinler. Çok çok sağ olsunlar. Abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarını da davet ederlerse daha çok seviniriz. Arkadaşlar. Şimdi videonun sonunda tekrar döneceğim arkadaşlar.
Son 5 saniye kadar bir puan farkla şu an kayıp halinde ama son saniye beklemek lazım. Belki döner şuradan. Bir puanla geride çünkü. Biz yukarıda 20 dolara hazır ettik. Hazır ettik. Kaybedildi. Biz de diğerine hemen girdik. Onayladık. Yeşiller açıldı. Bunu biraz devam ettireceğim arkadaşlar. Ben size döneceğim bu şeyin sonunda. Son 8 saniyede pozisyonumuz gelmek üzere. 4, 3. Her şey gözünüzün önünde olup bitiyor arkadaşlar. Gerçek bir yatırım videosunu canlı naklen izliyorsunuz yani. <laughs> Öyle söyleyeyim, canlı maç izler gibi. Belki de kaybediyor, kazanmış. Tamam, kazandı. 15.351 dolar, 29 dolar vardı. 15.329 dolardı. 29, 21 dolar. Son bir tur daha atayım arkadaşlar sizin için. Sonradan ben de biraz yoruldum, kapatacağım. Çünkü bunun hani illaki bugün akşam zengin olmama gerek yok. Bugün akşam zengin olmama gerek yok. Bunun yarını var. Yarım saat sonrası, bir saat sonrası var. 2 saat sonrası var. Bir ay sonrası var. Yavaş yavaş arkadaşlar bu işi bitireceğiz. Şu an biraz geç aldım. Geç açtım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kazandı. O pozisyonumuz kazandı. 15.355 dolar oldu. 29 dolar vardı. Bir parça daha gideyim arkadaşlar. Hadi. Son bir kere daha gideyim. 5 dolar diyelim. Düşüş yönü diyelim. Uygula diyelim. Onaylayalım. Son pozisyonu da böyle açık şeyle götüreyim. Devamlı açık dursun. Sonra kapatacağım zaten. 5 dolar 20. Evet. Canlı bir şekilde şu an izliyoruz. Son pozisyonu açtım. Dikkat ederseniz böyle saatlerce başında oturmuyorum. Arada bazı ara veriyorum. Bu dediğim mantıktan ötürü. Hem psikolojimin hırsa kapılmasını istemiyorum. Sakin kalmak istiyorum. Belli bir para kazanmışsam kalkıyorum oradan arkadaşlar. Biliyorum, dediğim gibi bunun yarını da var yani. Böyle söylemek istiyorum. Kaybedebilir. Kaybetme ihtimale karşı buraya bıraktık zaten şeyi. Ama şu ana kadar 4 adım daha hiç kaybetmedi. Şu izlediğiniz videoda. Onu söyleyeyim arkadaşlar. 4 adımı ben bir paket, bir aş, bir basamak olarak kabul ediyorum. Siz de öyle lütfen şey yapın. Arada kırmızılar tabii ki oluyor. Onaylanıyor. Kayıp mı, kazanç mı? Kazanması lazım. Bağlı mı? Bilemedim şu an ve kazandı.
Kazandı. 15.358 dolardan getirdik. 29 dolardı. 329 dolardı arkadaşlar. Bakın hesap ortada. Şunu yuvarlayalım. 59 diyelim şuna. 329 30 dolar. Evet. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar o araya da kesinti girdiğinde bir 25 dolar orada gitti. Zayi oldu. Onu oraya hediye ettim. Devam etmedim. Çünkü arada bağlantı kesilmişti. 25 dolardı o. Aslında normalde şu oturuşta bir 55 dolar para kazanmış olmamız gerekirdi. Belki de daha fazlası ama kesintiyle beraber arada ben bıraktım. Ama şu anda bile şu haliyle bile 30 dolar bir karda olduğunu görüyorsunuz. Başlangıçtan bu yana. Demem o ki son söz, sistem çalışıyor. Bunu defalarca kanıtladım. Defalarca video çektim. Hem de canlı yatırımlarla bunları size gösterdim. Dileyen arkadaşlar, arzu edenler varsa alttaki vereceğim linkte onlar da yatırıma girebilirler. Akıllarına yatıyorsa. Arzu edenlere e-kitabımı da zaten ücretsiz olarak yolluyorum. Son olarak teşekkür olarak da yine en son abonelerime, beni dinleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Abone oldukları için. Yeni abone olacak arkadaşlara da hoş geldiler diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.